Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıfın ikinci ünitesi olan My Town, yani benim şehrim, benim kasabam ünitesine başlıyoruz. Hazır mıyız? Evet, başlayalım. Bu ünitede neleri göreceğiz? İlk önce kelimelerimize bakalım. Words, kelimeler. Library. Library ne demek? Library ne demek? Ne demek çocuklar? Kütüphane. Renkli bir kalemle yazayım. Coffee shop. Coffee shop ne demek? Kahve, kahve dükkanı. Kahvenin içildiği yer. Toy shop, oyuncakçı, oyun, oyuncak mağazası. Oyuncak mağazası. Theater, theater ne demek? Theater, tiyatro. Library, kütüphane, coffee shop, kahve dükkanı, kahve marketi. Toy shop, oyuncakçı, oyuncak mağazası. Theater, tiyatro. Pool da iki oyla pool, havuz. Police station, polis merkezi. Police station, polis merkezi. Hospital, hastane. Playground, play oyun oynamak, oyun alanı. Oyun alanı, playground. Bus stop, bus otobüs, otobüs durağı. Shopping var, A V M yani alışveriş merkezi. Shopping mall, alışveriş merkezi. Restaurant, restaurant zaten adı üstünde. Restoran, restoran, restaurant, restoran. Barbershop, barbershop, berber. Yani saçlarımızı kestirdiğimiz yer. Shoe shop, shoe shop, shoe ayakkabı demek. Ayakkabı mağazası. Shoe shop, ayakkabı mağazası. Museum, museum, müze. Park, bildiğimiz park. Bank, banka. Restoran, berber, kuaför. Shoe shop, ayakkabı mağazası, müze, park ve banka. Bakery, bakery, fırın, butcher, kasap, pharmacy, eczane, pet shop, pet evcil hayvan demek, evcil hayvan mağazası. Sinema, sinema, palace, saray, zaten hospital'ı bir daha yazmışım. Hospital, hastane. Evet, my town. Benim şehrimde işte bu kamu binaları var. Değil mi? Evet. Gelelim preposition of place. Ben bu yerlere gideceğim. Peki bu yerlere giderken hangi yer edatlarını kullanacağım? On, üstünde, under, altında, in, içinde, in front of, önünde, behind, arkasında, next to, bitişiğinde, between, arasında, opposite, Karşısında. Near, yakınında. O zaman soralım. Where is the ball? Where is the ball? It is on the box. It is on the box. Where is the ball? It is under the box. It is under the box. Where is the ball? It is in the box. It is in the box. Where is the ball? It is in front of the box. It is in front of the box. Where is the ball? It is behind the box. It is behind the box. Where is the ball? It is next to the box. It is next to the box. Where is the ball? It is... No, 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 no. Where is the ball? It is between the boxes. Boxes. Kutuların arasında. Doğru mu? Where is the ball? It is between boxes. Opposite, opposite. Evet, where is the road? Road yol demekti değil mi? Where is the road? Yol nerede? Ee, diyebiliriz. Ya da where is the ball? Top nerede? Yolun karşısında diyebiliriz. Nasıl diyeceğiz? It is opposite the road. It is opposite the ball. Topun karşısında, yolun karşısında birçok soru sorup cevap verebiliriz. Evet, near, yakınında. Yakınında ne demek? Where is the ball? It is near the box diyoruz. Evet, bunlar da yer yön tariflerinde en çok kullanacağımız kelimeler. Evet, peki yerimizi nasıl soracağız? Excuse me, excuse me, affedersiniz. Excuse me ne demekmiş? Affedersiniz. Where is the bank? Where is the police station? Where is the library? Where is the hospital? Where is the mosque? İşte hastane nerede, polis merkezi nerede diye sorabilirim. Ya da how can I get to the hospital? How can I get to the bank? How can I get to the mosque? How can I get to the cinema? Nasıl gidebilirim diye de sorabilirim. Ya da how I go to the hospital? How I go to the hospital? How I go to the cinema? How I go to the bank? Bankaya nasıl gidebilirim? Ya da is there, is there a bank near here? Is there a cinema near here? Buralarda yakınlarda sinema var mı? Ya da banka var mı diye sorabilirim. Aslında buradaki soru kalıplarının hepsi bana yön bulmada yardımcı aynı kalıplar. Yani hepsiyle aynı şeyi sorabilirim. Tamam mı? Sorumuzu sorduk. Evet. Peki soru sorarken kullanacağım kalıplar ne cevap verirken? Go straight ahead. Go straight ahead ne demek biliyor musun? Dümdüz git demek. Dümdüz git. Go straight ahead. Turn right. Turn right. Sağa dön. Turn right. Sağa dönüyoruz. Turn right. Turn left. Sola dön. Turn left. Turn right. Sağa dön. Turn left. Sola dön.
Take the first right. Evet, iki tane aralık varsa ilkinden değil ya da ikincisinden ya da üçüncüsünden ya da ilkinden döneceksek take the first right, ilk sağdan dön. Take the first left, ilk soldan dön. Eğer burası second olsaydı, bir arada olsaydı take the second right, take the second left. Yani ikinci sağdan dön üç, e, ya da ikinci soldan dön diyebilirdik. Cross the street, cross the street, cadde karşısına geçmek. Cross the street, cadde karşısına geçmek. Eğer yol tarif ederken önemli bir binadan geçilecekse, yani onu geç demek istiyorsak, mesela go past bank, önemli bir A bankası diye bir bank varmış, örnek veriyorum. Onun karşısından geçmek ya da onun yanından geçmek istiyorsan go past the A bank, A bankasını geç, sonra ilerle devam et gibi böyle kalıbı da kullanabiliriz. Peki bulunan yer sağımızda ya da solumuzdaysa, yani şuraya geldik. Yani benim sağımda mı solumda mı? Ne tarafta bilmiyorum. It is on your right. Sağında. It is on your right. Sağında. It is on your left. Solunda diyebiliriz. Peki başka hangi kalıpları kullanabiliriz? It is over there. Tam oradasın. Oranın üstündesin anlamında. It is opposite the. Yani nokta noktanın karşısında. It is, it is opposite the bank. Bankanın karşısında. It is opposite the e, sinema. Sinemanın karşısında diyebiliriz. Next to the, yani bitişiğinde. It is next to the hospital. Hastanenin yanında. It is next to the e, theater. Tiyatronun yanında deyip kalıpları kullanabiliriz. Örnek bir cümle. Excuse me, how can I get to the hospital? Excuse me, how can I get to the hospital? Ben hastaneye nasıl gidebilirim? Affedersiniz, hastaneye nasıl gidebilirim? Hemen cevap veriyor. Go straight ahead. Dümdüz gidin. Take the second right. Take the second right. İkinci sağdan devam edin. Yani ikinci sağa dönün. It is on the left. It is on the left. Solunuzda, next to the pharmacy. Yani eczanenin yanında. Dümdüz devam ettik. İkinci sağdan döndük. Sonra solumuzda ve eczanenin yanında olan yer diyor hastane. Evet çocuklar, bununla ilgili alıştırma videoları gelecektir. Konumuz bu şekildedir. İyi günler diliyorum.